Merhaba arkadaşlar. Bugün Rafadan Tayfa Hayri olarak mister Enes'in yarışmacılarına katıldı, katılacağız. Zorlu bir parkur bizi bekliyor. Evet burada.
Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Yarışmacılar hepsi toplansın. Birazdan zorlu diken hapishaneden çıkış, sonra balondan kurtuluş, lazerli bölümlü zorlu parkurumuz var. Buraya tıklayarak geleceksiniz. Videomuz başlıyor. mister Enes'in zorlu parkuruna hoş geldiniz. Hayri, heyecanlı mısın?
Evet Enes abi, heyecanlıyım. Heyecanla girmeyi istiyorum. Şimdi başlıyoruz.
Hayri hadi başarılar dilerim sana.
O hapishanedeyiz. Çabuk burayı kırmamız lazım. Zor bir parkur bizi bekliyor. Bunu nasıl kırıyorduk? Bunu kırmamız lazım. O ben kiloluyum diye geçemedim. Bak bu arkadaş geçti. Bunu kırmamız lazım. Bak. Evet arkadaşlar, sopayı aldım. Şimdi demiri kırıyorum. Buradan kurtulmam lazım. Hayri ilerlemeye devam ediyor. Kazanacak mı? Dikenler geliyorlar ardına. Hayri yukarı tırmanıyor. Hayri ve kazanan Hayri oluyor. Birinci turu geçiyor. yüz bin dolar alıyor.
Evet, şimdi lazer bölüme geldik arkadaşlar. Hayri gidiyor.
Enes abi çok kolay bölümlerlenmişsin ya.
Şimdi lazerli bölümde göreceksin sen burayı.
Şimdi lazerli bölüme başlıyoruz arkadaşlar. En sevdiğim bölüm. Evet çıkın çıkın, bak bunlar ölecek orada. Aha, ha öldüler. Birinci bölüme geçtik. Hızlı hızlı gidiyorum. Evet. Hızlı hızlı bir şekilde gidiyorum lazerlere yaklanmadan. Evet, lazer köşeye sıkıştırdı yine gidiyor. Hayri gidiyor ve iki üç kere çarptı Hayri. Bu ne şiddet.
Bütün bölümleri ezerek geçti Hayri ve kazanan yine Hayri oluyor. yüz bin dolarla arıyoruz Hayri'yi. mister Enes olarak.
İşte en sevdiğim bölüm geldi. E'ye basıp kaçıyoruz. Büyük top geliyor. Kaç kaç kaç. Hayri çok acıktı ya karnım. Oha, etrafında bir sürü olaylar oluyor. Kaçmak lazım. Hayri kaç, Hayri kaç. Hayri bunu hiç sevmedi. Oha, kayalar ağaçlar düşüyor. Kurtulmam lazım. Koş. Odun geliyor. Taşlar nasıl düşüyor, kafama düşmesin bari. Bu bölümü kazanmam lazım. Bu para bana lazım. Kendime yine bilgisayar alacağım. Evet geçtik burayı. yüz bin dolar daha aldık. Kazanan gene Hayri oldu arkadaşlar. Bu Hayri bu işi yapıyor.
Evet, mister Enes olarak bu bölümü de balonlarla bölümleri gideceksin Hayri. Hadi bakalım, kazanabileceğine inanıyorum Hayri.
Oo, bir arkadaş daha varmış burada. Üç arkadaşmış. O başım dönüyor ya. Sanki karnım acıktı. Börek olsaydı keşke yeseydik ya.
Tamam Enes abi. Evet, zorlu bir parkur gidiyoruz. Balonda dengemi kaybedersem düşerim. Kaybetmemem lazım. Kırmızı bayrağı az kaldı. Başım dönüyor ama kusacağım artık. Aha, işte zor bir yer geldi. Bekleyeceğiz, bekle, bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Bir, iki, üç. Evet, başardık. Şimdi bekleyeceğiz, oraya geçeceğiz. Karşıya geçiyoruz. Çok heyecanlı. Oley. Bir daha. Evet. Bir milyon dolara doğru gidiyoruz. Kendime bilgisayar alacağım. Evet arkadaşlar, videoyu beğenirseniz sevinirim. Balonda iyice başım döndü. Bu balondan çıkmam lazım ya. Bu balon beni çok acıktırdı. Börek olsaydı keşke ya.
Evet, Hayri son doğru gidiyor arkadaşlar. Bu Hayri bu işi yapıyor arkadaşlar. Zorlu parkurlardan geçti, başarılı olan arkadaşlarını geride bıraktı. Evet, zor bir yerde.
Başarabilirim. Evet. Koş koş koş. Evet. Geçtim karşıya. Bu bölümü de bitirdik mi? yüz bin dolar da aldık. Oley.
Şimdi Hayri suyun içine girip bu kodu bilmen lazım. Hadi başarabilirsin.
Ben baş, ben başarırım. Şimdi şeye giriyorum. Evet, E'ye bastım. Şifreyi söylüyorum. yedi, iki, üç. Doğru bildi. Birinciyi geçtik. Şimdi E'ye basıyoruz. Birinci parkur açtık. İkinci şifreye gidiyoruz. Bir daha kodumuz var. Bir daha başarıyoruz. Yine başardık. Şimdi geri gidip tekrar park suyun altından açmamız lazım. Zor bir parkur arkadaşlar. Evet, şimdi üçüncüye gidiyoruz. Başarabiliriz ama. Evet, Hayri şu an kodları çiziyor. Evet arkadaşlar, Hayri bence başaracak. Evet, ikinci kodu da doğru mu biliyor? Yanlış bildi. Tekrar. üç, yedi, beş, altı, dört, üç, beş, yedi, altı, dört. Başarabiliriz. Ve en başa döndük arkadaşlar, kazanamadık. Çok üzgünüm. Bir dahakine başaracağım.
mister Enes olarak Hayri seni tebrik ediyorum. Kazanamadın ama çok iyi yarıştın. Senin gibi yarışmacıları her zaman tebrik ediyoruz. Üzülme Hayri. Bir daha oynarsın, bir daha geçersin.
mister Enes, sana teşekkür ederim bu güzel anları yaşattığı için. Çok eğlenceli bir yarışma oldu. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Hayri abiniz sizin videosunu beğenirsiniz umarım. Videomuz bitti. Görüşürüz. Bay bay. Kimseye karışmayın.